Merhaba sevgili boğalar. Bugün 10 Aralık Salı, Mars günündeyiz. Bugün boş vakitlerinizi sosyal gruplar içerisinde değil de yalnız başınıza geçirmek biraz daha öne çıkabilir. Yaşamın sorumluluklarından uzakta biraz dinlenerek vakit geçirmek sizin için daha iyi olacaktır. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 10 Aralık Salı, Mars günündeyiz. Balık burcundaki Ay sabah 8.42'de Venüs'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Yumuşak ve duyarlı enerjiler sabah saatlerinde özel ilişkilerimizde ve sosyal hayatımızda destekleyici olabilir. Ay 15.07'de Koç burcuna geçiş yapacak. Son iki gündür daha içe dönük ve hassas olan enerjiler öğleden sonra hareketlenecek. Enerjimiz yükselebilir ve kendimizi daha aktif, sabırsız ve hevesli hissedebiliriz. Bugün Merkür-Uranüs arasında oluşacak üçgen açı hareketli, ilginç ve hızlı bir gün geçirmemize imkan verebilir. Gün içerisinde çok sayıda ilginç haber duyabilir, sürprizlerle karşılaşabiliriz. Ani bir seyahat fırsatı da karşımıza çıkabilir. Özellikle ateş grubu burçlar, Koç, Aslan ve Yay burçları daha enerjisi yüksek, keyifli bir gün geçirebilirler. Günlük hayatımızda yeni girişimler yapabilir, enerjimizi boşaltacak sportif aktivitelerle de uğraşabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.